Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda görmüş oldum. <laughs> Abi bu tip ne? Abi <laughs> arkadaşlar bu tip ne, gözünü seveyim arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz burada e, çok büyük böyle kaslı adamlar vesaire. Adam, oha adam baksana nasıl hal-, halter nasıl kaldırıyor. Abi şu önümüzdeki adam nasıl halter kaldırıyor? <laughs> Abi bir de benim tipe baksanıza, kedi kafamın içine girmiş. Neyse arkadaşlar, bugün e, inanılmaz bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gerçekten çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Böyle e, kasmas yapıyoruz. Oh! Ah! İşte bu. Evet bak sağda arkadaşlar görüyorsunuz Strength iki oldu. Daha demin bir de arkadaşlar. Böyle üç, dört, beş diye artıyor. on bir bin adam var şu anda. Strength on bir bin adam var ve yavaş yavaş arkadaşlar böyle kaslarımız falan filan bir... <laughs> Abi oha! Kaslanıyorum. <laughs> Öncekine göre biraz daha iyi olduk yalnız ha. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle Roblox'ta arkadaşlar videolar istiyorsanız, daha fazla arkadaşlar Roblox videoları eğer istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden ee, gerçekten like patlaması bekliyorum abi. Gerçekten siz bu videoyu sizlerden şöyle bir deli bir like patlaması bekliyorum. Bu arada sanırsam bunları yapamıyoruz abi, çok güçsüz olduğumuzdan dolayı. Bakayım. Yapıyor muyuz acaba? Vallahi bilmiyorum şu anda ama biz en iyisi bunu <laughs> biz en iyisi bunu yapalım. İşte <laughs> abi gözünü seveyim ya, bir protein bar falan var. Bunlar ne abi böyle? Abi beş Robux alalım abi. Protein aldım abi, aldım. beş Robux'a aldım abi. Bir dakika şunu iptal et. Bir tane protein bar yiyeyim abi. Yiyorum. Oha pro- <laughs> çikolata yiyoruz. Protein çi- dalma va vurma arkadaşlar. Bu oha bana vurdu. Öldürdü beni. Oğlum sen ne ayaksın lan? Bir de arkadaşlar bayağı güçlenmiş o da ha. Ba- bayağı bir kas yapmış. Hemen yapıyorum abi şöyle. Haydi abi. Evet. Oha elli yedi strength olduk direkt. Abi protein çikolatası çok işe yarıyor. Baksanıza bayağı bir... Bir tane de bir dakika stats var burada. Eee strength falan bunları arttırabiliyor muyuz acaba? Aha, aha beni dövmeyin. <laughs> İkide bir tokat atıyorlar bana. Gözünüzü seveyim ya, uyuz oldum. Bir protein çikolatası var. Protein çikolatası aldım abi bir tane daha. Vallahi aldım arkadaşlar. Abi bana ikide bir saldırıp diyorlar. Gelmeyin bana ya. Bana gelmeyin abi, ben eziyim. Bir dakika şunu kullanabiliyor muyuz? Eee... Kullanabiliyor muyuz bunu abi? Bunu kullanamıyoruz herhalde, bir dakika. Güçsüz olduğumuzdan dolayı arkadaşlar bu arada hepsini kullanamıyoruz. Mesela bak eskisine göre biraz daha mı? Kafamız harca... <laughs> Bu ne abi, bu tip ne böyle ya? Vallahi arkadaşlar şu anda çok e, kıskandım. Diğerlerini kıs baksana. Oho adam nasıl güçlü, gözü kafasının küçüklüğüne bakın. Bir dakika şurada bir koşalım bakalım acaba bize bir e, şey veriyor mu? Koş abi. Bize güç vermesi lazım bakalım. elli dokuz. Yok pek bir... Aa bana bana geliyor, bana geliyor, gelme bana. Gelme bana. <laughs> Bana geliyor ya. Abi psikopatmadı nedir? Ben kaçıyorum abi. Vallahi ben kaçıyorum. Bak beni kovalıyor ya. Abi vallahi arkadaşlar böyle kaslı olup ben de milleti yok edeceğim ya. Vallahi arkadaşlar ben de kaslı olup milleti yok edeceğim abi. Ben tepeye çıktım. Ben gökten gidiyorum. Ben gidiyorum, görüşürüz. Abi beni kovalıyor. İşsiz gibi beni kovalıyor ya.
Abi vallahi billahi siz yazıklar <laughs> yazıklar olsun. <laughs> Abi o değil de eskiden küçük kraker adamdık. Şimdi arkadaşlar e, biraz daha böyle e, Crux gibi olduk abi. Böyle e, aha iki tokat attı yamuldum. Yemin ediyorum bir enseme tokat vurdu. <laughs> Bir tokat attı yamuldum. Aa, protein çikolatasını yemedim. beş Robux'un boşuna gitti onun yüzünden. Abi ya sen ciddi misin ya? Abi halter kaldırıyor bir de oğlum, bittin sen var ya. Bir kas yapayım oğlum, bittiniz. Vallahi arkadaşlar beş Robux daha veriyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Çok sinirlendim çünkü. Hadi abi ya bunu. Yedim abi. Protein çikolatası yedim. Çok sinirlendi. Oha büyüdüm. Ah. Evet. Evet. yüz on strength oldu direkt. Canımız da artıyor bu arada. Oo çok iyi. Kaslandıkça canımız da artıyor abi. Çok güzel. Evet abi. Kas yapıyoruz abi. Kas yapıyoruz abi. Evet. V I P ne bu ne? Ee, yüz seksen sekiz Robux deyince V I P herhalde direkt böyle kast falan oluyoruz. Hadi bakalım. Bir tane daha protein çikolatası aldım abi. Ye abi bir tane daha, ye bir tane daha, ye bir tane daha, yedim. Yedim vallahi yedim. Oh. Oh. Bana geliyor. Aga al diyor. Ne alayım aga? Oh agalar da burada. Oo agalar. Adamsınız. Oha bunu verdi bana. Double. Oh. <laughs> Abi kas yapıyoruz. Bunu nasıl alıyoruz aga? En büyük dumbbell diyor, aldım mı diyor. Evet aldım abi. Daldır kaldır kaldır. İşte bu. İşte bu. üç yüz de diyor. üç yüz de veriyormuş. Adamsın aga, işte bu. Evet. üç yüz de ben şu an üç bin dokuz yüz diyor. <laughs> Abi tipler ne, gözünü seveyim ya. Abi çok güzel değil mi o yalnız? Seni koruyacağım diyorum. Adamsın aga. Kaslarımızın gücünü göstermeyi. Bak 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 enseme vurdum. Oh tek attı. <laughs> Tek attı, gözünü seveyim. Bize bulaşırsan sonun böyle olur. Adam olacaksın. Geliyorum. Geliyorum aga, beni yalnız bırakmayın. Çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum abi. Şu vitaminsizliğin bak halterin altında kaldım. Çekilin. Çekilin. Ah tamam. Ya, kombat arkadaşlar bu iki taş şaplak atıyor, yamultuyor. Aha. Ahmet hayır kendini öldürdü. Bakın şimdi abi çaktırmayın, bakın bakın bakın. Şu adamın kafasına iki şaplak atacağım abi, bakalım. Gücüm artacak mı? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şaplak atarım lan sana. Sana şaplak atarım lan. Adam olacaksın. <laughs> Abi bu tipler ne böyle, şaplak atışa baksanıza. Oha şaplak attı bana. Sen kime şaplak atıyorsun lan? Oha vurdum. Hop ben daha güçlü. Oha bayılttım. Vallahi billahi bayılttım. Ne diyor aga? Hız hız çalış diyor. Ne yapacağım aga? Vurmayacağım diyor. Oha. Oh. <laughs> Abi bu tipler ne böyle? Oha abi. Nasıl güçlü olmuşlar böyle? Ben halter yapayım. Aa işte bu. Hadi abi. Çok iyi. Çok iyi. Bana dumbbell verin. Dumbbell atın. Bana dumbbell atın agalar. Böyle büyük dumbbell'lardan falan atın abi. Daha fazla kas yapmalıyım. Aha. Ahmetcan iki şaplak attı. <laughs> Ahmetcan iki şaplak attı, gel aga diyor. At aga, attı va adamsın aga. Bakalım yüz seksen yedi nasıl artıyor abi, buna bakalım bakalım yüz seksen yedi. O yüz doksan iki beş beş veriyor. Makro bastık diyor. Abi nasıl bir psikopatsınız abi, nasıl kaldır? Iıı! Geriye doğru kaldırıyorum abi, daha fazla kas oldu işte bu. iki yüz olsun. İşte bu, iki yüz oldu. Aa tokatçı geldi. <laughs> Abi boyuna postuna bak be, bizim kaslı agalar şey yapıyor. Gel lan buraya oğlum. Aa, bay arada kaynadım. <laughs> Arada kaynadım. Abi gözünü seveyim, beni arada kaynatmayın ya. Yamalıp duruyorum, o değil de bayağı yalnız şey yaptık ha. Kaslarımız ma-, maslarımız çıkmaya başladı yalnız ha. Bir protein çikolatası alayım abi şöyle. beş Robux. Vallahi arkadaşlar Robux harcıyorum ha. Çılgınlar gibi Robux harcıyorum abi. Şöyle yiyelim abi, yedim. Aha tek attı ona. Ahmetcan'mış aga gel diyor. At aga halteri. İşte bu adamsın aga. Oh. Hadi. İşte bu. iki yüz altmış iki oldu. Abi nasıl boyuna posuna bakmıyor, şaplak atmaya çalışıyor ya. Psikopat mıdır nedir abi, şu tipe bak. <laughs> Şu tipe baksanıza. O arada kaynadım yine. Abi çok eziyim ya. Abi çok güçsüzüm. Gözünüzü seveyim, bana acıyın. Ben köşeye çekiliyorum. Ben köşeye çekiliyorum. Bana şu halterlerden birini verin ya. Ben şu halterleri kaldırayım ya. Ka- kaldıramıyoruz abi, üstüne tırmanıyoruz anca. Şunu, şunu da kullanamıyoruz. Ben en iyisi kendi şeyime tekrardan döneyim abi şöyle. Dostum vurma bana. Dostum vurma artık bana ya. Abi gözünüzü seveyim abi, nasıl vahşisiniz ya. Bir spor yapıyoruz burada, adamlar bize şaplak atmaya çalışıyor. Nasıl psikopatlar kaynıyor abi, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, ben oynamayacağım ya. Bir dakika şöyle arkadaşlar bir köşeye doğru gidelim. Aa bak bak nasıl koşuyor, bak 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 bak. Aa psikopat mıdır nedir, vallahi billahi uyuz oldum ya. Gidelim bakalım abi. Bir dakika, bunu kullanabiliyor muyuz? Yok, bir dakika. Bu hız çalışınca ne oluyor acaba? Bak yeşil oluyor burası. Bir dakika biraz çalışalım bakalım. Büyük ihtimal hızımız artıyor. Ben size söyleyeyim mi abi? Büyük ihtimalle hızımız artıyor abi. Ya kas yaparken hız çalışabiliyor muyuz? Oba, baga sokuyorum. <laughs> Baga sokuyoruz galiba. Aga hı, aynen aga hız kas diyor. Ha, böyle yapınca gitgide hızlanıyoruz galiba. Aynen. Bak görüyor musunuz abi? Gitgide hızlanıyoruz şu an. Farkında mısınız? Oha. Bak geçtik bunu mesela. Daha da hızlandık. Şimdi sıra bunda. Bu daha da zor galiba. Aga gel diyor, bir dakika. Şöyle bir gideyim. Al aga diyor. Eyvallah aga, bir dakika. üç yüz yapalım abi şunu. Oh! Gaza geldim. Hadi abi. Çabuk koruyayım diyor. Hadi abi. Oh! <laughs> Hadi abi.
Hadi. üç yüz olmak üzereyiz. Level atlıyoruz abi. Canımız az, canımız artıyor arkadaşlar. Her le- level atladığımızda gücümüz arttığında canımız artıyor. Hadi abi. Ah. Başarabilirim. Başarabilirim aga, vurma. Kimden agalar atar? <laughs> Abi gözünüzü seveyim. Sakin olun, üç yüz olacağım. Oha öldü. Gözünü seveyim. Topuk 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 topuk. Abi Big. Oha tek atıyor herkese bu Big. Saklan sak, halterin içine saklanıyorum var, yoksa beni de öldürdü ha. Halterden göremedi beni büyük ihtimalle. Abi nasıl halter kaldırıyor gözünü seveyim de ben şurada bir çalışayım da. Hadi abi. Arkadaşlar vallahi ben böyle bir on iki bin falan filan yapamam ama en azından birkaç bin yapmayı deneyeceğiz yani. Bakalım yapabilecek miyiz abi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve üç yüz olduk abi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Protein barımızı şöyle bir alıyorum tekrardan bakalım. Acaba ekstradan bir şey verecek mi onu merak ettim şu anda. Bir tane protein çikolatası yiyorum. Keşke bir Robux olsa ya. Aa büyüdük. Çalışalım. üç yüz elli dört mü olacak abi? İnşallah dört. Aa üç yüz elli dokuz abi be ya. Hiç öyle elli veriyor abi. elli strength veriyor bir protein çikolatası. Bayağı az veriyor. Agalar hızlı güçlenemez miyim? Agalar hızlı güçlenmem lazım. Hızlı güçlenmem lazım. Aga benim gibi kaslı olacaksın çok çok. <laughs> Senin gibi ben nasıl olayım gözünü seveyim. Hadi bakalım. Evet aga. Hızlı güçlenemez miyim? Hızlı güçlenemez miyim aga? Çok hızlı güçlenmem lazım. Bir, bir direkt beş bin olmam lazım. İsmimi söyle aga diyor. Aga görüyorlar zaten. Her bölümde sen varsın zaten. Hadi bakalım şöyle kaldırıyorum. üç yüz yetmiş dört olduk abi. Vallahi arkadaşlar böyle vere çalışacak banka programı verelim diyor. Gerek yok aga, ben böyle basarım ya. Ben, ben alnımın teriyle kas yapacağım. Hadi abi şöyle kaldıralım. dört yüz olduk herhalde. Oha abi gözünü seveyim ya. Bunlar bir tane protein çikolatası ise iki kat boyları artar. Şöyle yapalım bakalım. O değil de kedim de kaslanıyor, farkında mısınız abi? Kedim de güçleniyor. Gelin oğlum buraya, iki şaplak atarız lan size. Oha bay ara, <laughs> arada kaynadı, tamam arada kaynadım zannettim, bir dakika. Çaktırmayın abi. Ahmetcan'a şaplak atacağım abi. Ah! Sen ne ayaksın lan, sen ne ayaksın ya, işlemiyor. İşlemiyor, kaç topuk. Oha. Katalin bunu öldürdü. Hile mi bu? Oha şaplak, oha. Nasıl güçlü bu böyle? V I P bu büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle V I P abi. Yoksa nasıl öyle şey yapacak abi? Küçücük boyla herkes tek atıyor. Neyse abi bakalım şöyle yapalım. Ha, Katalin on iki bin power'ı var bak sağ üstte görüyorsunuz aynen. Bizim agaların dört bin beş yüz ve üç bin dokuz yüz. Oo adamlar bayağı güçlüymüş abi. Tabi tek atarlar ya. Şöyle yapalım bakalım. Bir dakika şu suyun içinde ben kas çalışacağım abi. Beni görmesinler. Hadi bakalım.
dört yüz olduk bu arada. Bayağı güçleniyoruz yalnız ha. Baksanıza boyumuz posumuz bayağı bir şey oldu. Ne haber aga diyeyim. Şöyle yapalım. Hadi abi. Güçleniyoruz abi. Vallahi güçleniyoruz hadi. dört yüz. dört yüz hadi. Ya beş beş vermesi biraz bence şey olmuş abi ya. Böyle ne bileyim. E, yirmi otuz otuz verse. Oha beş yüz par <laughs> beş yüz parçaya böldüm. Aya kaslanıyorsun diyorum. İki şaplak atarım. Atın dramatik. Allah'ım. O de <laughs> dramatiği öldürdüm. Şaplak atıyorum ha. Ben de sağ sola şaplak atıyorum artık. Ben de artık şaplak atacağım. Ben de şaplakçı olacağım. Şöyle mekas yapalım abi buradan. Protein al diyor. <clears throat> Alalım abi. Pek işlemiyor ki abi. elli şey veriyor ya. Çok az veriyor abi. Bak yedim. Bak şimdi biraz büyüyecek. Hemen şöyle bir çalışalım abi. Pek o kadar fazla fark etmiyor abi. elli veriyor sadece. Aga ekle diyor lütfen diyor. Eklerim aga. Arkadaş listem inşallah dolmamıştır, ekleyeyim bir dakika. Oğlum sen bizim bölgede nasıl şey yapar... <laughs> Adamın altı bin sekiz yüz power'ı varmış. altı bin altı yüz power'ı varmış abi. Küçücük boyla nasıl o kadar oluyorlar ya? Aga geldim diyor. Protein bar alayım abi şöyle. Bekleyin aga, vurma sakın vurma. Protein bar alacağım. Vallahi en başta protein bar alıp ölmüştüm ya. O çok harbi şu anda hala içimde arkadaşlar. Üzülüyorum, hala üzülüyorum. Bir dakika bir dakika. Çaktırmayın abi, bir dakika şaplak atacağım. Lan sen kimsin lan bizim böyle? <laughs> Abi çok iyi ya. Hop şöyle bir kas yapalım abi. Evet. Aynen işte bu. İşte bu abi. beş yüz olduk arkadaşlar. Vallahi beş yüz olduk bile. Aha. Şap <laughs> şaplak attı bana. Aga öldüreyim mi diyeyim. Öldürme aga, beni öldürmeyin artık ya. Ben ölmekten sıkıldım ya. Şöyle yapalım bakalım. Hedefimiz arkadaşlar bin olmak. Vallahi hedefimiz bin olmak. Tabii abi. Bayağı zor ya. beş beş veriyor hep. Çok az. Power Rangers. Hadi bakalım. Aha bayıl. Yine oha adam çok güçlü. Herkesi bayıltıyor. Dövmeli <laughs> dövmeli. Power Rangers diye gaza gelmiş. Oğlum sen kime atak yapıyorsun lan? Gözünü seveyim diyor. Sen... <laughs> Şaplak atıyorum. Sağa sola şaplak atıyorum abi. Küçüğüm diyor. Ben gidiyorum ben gidiyorum abi buralardan. Şöyle bir gidelim abi. Sakin olun abi. Vallahi sakin olun bir dakika. Oha. İleride kas çalışanlar falan var. O bir dakika. Burada bir tane kas çalışan adam var. Oğlum sen ne aya... Kolay gelsin abi. İşlemiyor adam. <laughs> İşlemiyor adamın. Kolay gelsin abicim. Kolay gelsin abicim. Adam hızlı koşuyor. Gelme. Gelme etme. Gelme etme. Abi öldük galiba. Şu anda öldük galiba. Beni kovalıyor abi. Kızdı kızdı. Vallahi <laughs> kızdı.
<laughs> Öldük abi ciddi abi. Ah. Unit team. He. Buraya girmek için iki bin şeyimiz olması gerekiyormuş. Oha abi iki bin ben nasıl yapayım ya? Vallahi çok abi. Vallahi bile çok abi. Şöyle bir gidelim bakalım. Ee, aga neredesin söyle diyor. <laughs> Gidelim bakalım abi. Bayağı büyüdük yalnız da. Ee, beş yüz elli dört adamları bin iki bin falan ya. Ben de gelmek istiyorum. Oha koşu bandına baksanıza kocaman. iki bin güce gelmeniz gerekiyor diye. Tamamdır abim. iki bine kadar e, buralarda takılacağız büyük ihtimalle. Bir dakika şu köşeye gidelim. Şurada biraz koşmak istiyorum ya. Vallahi arkadaşlar şurada biraz koşayım. Koş abi koş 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 koş. Protein bar alalım hatta bir tane. Vallahi arkadaşlar altı yedi tane protein bar aldım. Aha. Oha. Öldürme sakın, öldürme sakın, öldürme sakın. Protein bar aldım. Sakın öldürme. Uyuz olurum. Hemen kas çalış, kas çalış. Alalım proteini. Abi gözünü seveyim, kim öldürdü? Ne yapıyorsun? Abi uyuz oldum ya. Bir dakika, verir mi protein çikolata? Aa verdi, vallahi verdi. Aga uyuz oldum, dalmayın vallahi dalmayın. beş Robux veriyorum. Aga ekle diyor. <laughs> Aga gözünü seveyim, oyundayım, nasıl ekleyeyim ya? Bir dakika abi şu koşu bandına gidiyorum ben. Abi herkes saldırıyor, şu Whisper'in gücü kaçmış. Ee, yok abi o iki bin iki yüz oha. Bize tek atar abi. Koşalım abi biraz buradan. altı yüz dokuz bakalım gücümüz artacak mı abi? Hadi bakalım. Koşunca pek özellik falan veriyor mu acaba ya? Tek atacaklar şimdi bize. Bize tek atacaklar şimdi, iyi izleyin. Hadi bakalım. Ee, koşmak ne işe yarıyor? Koşmak bir işe yaramıyor. Bak yine tek yedik abi. Tek atmayın ya. Koşmak ne işe yarıyor ki? Ama çok büyük olmak iyi değil diyor. Hiç speed, hız veriyor. Yavaş yavaş hızımızı arttırıyor. Oğlum sen ne? <laughs> Aga hiç eklemişsin. Gözünü seveyim aga ya. Videodayım ya. Oyun oynuyoruz burada aga. Arkadaşlar arkadaş listem dolu. Kaç kere dedim bak sırf onun için ee, Robux'ta gerçek para verip grup açtık. E, o yüzden dolayı gruba gelin abi. Gruba gelin. Arkadaş listem dolu. Şöyle koşalım. Oğlum sen ne ayaksın? Tak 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 vur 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 vur. Vur. Vur abi. Vur abi vur abi vur abi. Öldüreceğiz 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 öldüreceğiz. Oğlum sen ne ayaksın? Oha çok güçlü. Oha. <laughs> Abi boya bakın, şey güce bakın ya. Vallahi haksızlık ya. Vallahi haksızlık abi. Az daha güç basalım. Vallahi güç basalım, olmayacak böyle. Aha. Oha. Aga. Ee, yani... Ha, öldürme diyor, tamam. Oha abi adama baksın ne kadar nasıl güçlü kocam. Oha. <laughs> Bir kafa... <laughs> Kafam lastik gibi sağa sola oynuyor. Gözünüzü seveyim yani. Vallahi arkadaşlar altı yüz on dört. Hedefimiz altı yüz on dört. Ay hedefimiz bindi. Ne bileyim bin yapabileceğimi zannetmiyorum şu anda abi, şu etraftaki sürekli beni öldürenleri görünce. Şöyle kas yapalım.
altı yüz on dokuz. Rey Mysterio altı yüz yirmi dört. Aga listem dolu. Gruba gel. Aha öldü, aa, öldük yine öldük abi. Aa ölmemişiz tamam. Devam, kas yapmaya devam abi. Dani var. Dani'nin gücü kaç? Ee, Dani'nin gücü güçsüz herhalde. Bir dakika. Dani'yi öldürebiliriz. Bir dakika. Dani'yi öldürebiliriz. Dani oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şaplak atacağım oğlum. <laughs> Abi sürekli yamalıp duruyoruz. Dani çok güçlü herhalde. Bakayım. Dani'yi göremiyorum da. Ee, oha Dani yedi bin gücü varmış. Oha. Abi belli zaten elindeki şeyden. Bir dakika Dani'ye şap abi Dani'ye şaplak atıyorum. İşte o şaplak <laughs> bana baktığı gibi öldüm. Kaslara baksanıza. Vallahi billahi ya. Neyse arkadaşlar bir dakika. Aha oyun kapandı. Oha neden? Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ee, internet gitmedi. İnternet var şu anda. Allah Allah oyun serverlarda sıkıntı var herhalde. Ondan serverlar kapandı. Res attı. İnşallah tekrar altı yüz otuz dörtten başlar arkadaşlar. Neyse o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ee, eğer arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar şey yapabilirim. Mesela beş bin on bin yapıp öyle videoyu başlatabilirim arkadaşlar. Gerçekten bence çok çok güzeldi. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle kas büyütme şeyleri istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve ayrıca arkadaşlar yandaki zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın. Ve e, daha fazla hani Roblox videolarında gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda beğeninizi de belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok kaslandık ve <laughs> hoşçakalın.